Tarihin hiçbir döneminde bilinçli halk olmadı. Olmayacak da. Yani çok küçülürse filan, yani nüfus Allah korusun bir nükleer savaş sonrası bir avuç insan kalırsa filan onlar eğitilebilir. Ama işte dokuz milyara on milyara yakın insan olmaz. Bunun yüzde doksanı, hatta daha da fazla diyeceğim, normal eğitimsiz duygularıyla hareket eden o yığınları teşkil edecektir. Bunların derdi refahtır. İyi yemek, iyi giyinmek, kapitalizmin ruhuyla biraz daha çok yemek, çok işte marka giyinmek, servet sahibi olmak filan, en fazla bu tür şeyler olabilir. Kişisel eğitim, ruhun eğitimi, zekanın eğitimi, bunun sayısı her zaman az olacaktır. O yüzden felsefenin de talibi az olacaktır, bilimin de talibi az olacaktır, bilginin de. Yığınların babaya ihtiyacı var, anneye de ihtiyaçları var. Şefkate, sevmeye, sevilmeye, güvenliğe, bağlanmaya ihtiyaçları var. Siyaset de onlara bunu sağlar. Din bunu sağlar. O yüzden dinle siyaset asırlarca insanlık tarihi boyunca birbirinden ayrılamadı. Hedefleri aynı. Duygusal arzuların doyumu. Bütün yaşamın amacı arzuların doyumu. E ben neye hitap etmeye çalışıyorum? Zekanın doyumu, düşüncenin doy- doyumu söz konusuysa ne yapacağız? O zaman bu sarmaldan kurtulmak zorundayız. Övgü, yergi, yüceltme, aşağılama, kutsama, gömme diyeyim ona. Sarmalından nasıl dışarıda kalabiliriz? Sadece bunu düşünce yoluyla yapabiliriz. Sadece duygularımızla aramıza mesafe koymayı becerebilirsek yapabiliriz. Nedir bu? İncelediğiniz bir konuyu da kendiniz arasında bir mesafe koymak zorundasınız.